Tuz, biber atayım mı?
At işte at. Aşırı meşhur ciğerci baba. Abiler gazeteci mi? He? Hangi gazete?
Instagram gazetesi.
Abi ben de senin işim.
Abi gilen bekler bunu. Burayı çıkarayım aradan. Tamam abi.
Yani.
Yok, boşa şey yapmıyor.
Öyle gariban var alıp yemiyor ya.
Hatta bazen derdi ki lan geçin yiyin oğlum, kaç lira lan bir kebap derdi.
Aynen.
İleride verirsiniz derdi.
Ha, geldi işte. Son ciğerci.
Herkes kısmetini yer.
Ciğer mi var?
Sıcak çek.
Uzak Abi bu çocuklar abi.
Abi hoş geldin. Evet, anahtar şuraya abi.
Abi bir tane domates diler misin abi?
Abi geliyor hemen.
İri dil abi.
Gelir abi.
Şu keyfin var ya, İngiltere Başbakanı'nda yok ya.
Tamam abi. Benim.
Ee, Açık havada mis gibi.
Tabii canım. İngiltere Başkanı benim dırnağım olamaz ya. O kimin işi ya? Bisikletle dükkanına gidiyor şeyle ben.
Milli yiyeceğimiz bu ya.
Bisikletle meclise mi gidiyor?
Dayı sen bir şey yiyecek misin?
He he. Acım ben.
Bu yabancı duruyor ya. Kankan değil mi senin bu?
Hmm.
Yabancı duruyor. Yesene be.
Yok, ben orada tablada benim.
Oo.
He, o.
Afiyet olsun.
He, tabii.